CS'nin yerini tutmaz. CS ile çok farklılar ya. İsmail, CS ile baya baya farklılar. Ama CS oynamaktan keyif alamıyorum işte, benim derdim o. Bunda yani yenisem de gene keyifli geliyor. Ha tabii sizin açınızdan seyir zevki olarak şimdi bir Counter turnuvası daha iyi. Ama benim Counter oynamam o kadar iyi değil.
Defend.
Pinterest'in görüşürüz olsun. Bu defa smoke'lu bir şey alayım ya. Şunu deneyeyim mi?
Ne?
Smoke bombası mı atıyorum yani? Ne yapıyorum? Aa, nitrosel. Tamam. Counter'ı yani Counter'ı oynayalım. Mm-mm. Yok ya, canlı yayında Counter o kadar uzak, sinir bozucu bir şey ki. Gerek yok abi hiç. YouTube'a gelir ama. Canlı yayın çok zor.
Ya Sabri gelmiş.
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
Hoş geldin abi. Şimdi ben bu silahı aldım.
Bak burası da yeni sanki. Böyle bir evde oynamış mıydık?
Yok. Ben oynadım.
Tamam, bunları düşürüyorum. Bu bombiş. Dündüş.
Op 4 drone located the biohazard container.
Duş. Su sızıyor.
Duş mu? Ne duşu?
Şurayı açsam ne olur? Yok.
Açma orasını dur.
Karıştırma orayı. Karıştırma. Benim normal silahım ne? Orta tuşta ne yapıyorum ben? Denemek istiyorum ya arkadaşlar.
Op 4 drone has located the biohazard container.
Ne, biri geçince mi patlıyor? Geri alabiliyor muyum?
Görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Aa!
Smoke.
Aa, domo arigato. Domo arigato. I got this. I got this. Boşluk ne yapıyorsun? Allah rahatlık versin kardeş.
Biz dışarıda kaldık kardeş. Girecekler kaptan bunları.
Ben de yanına geldim. Aa, konnichiwa.
Ha kırdı. Ha kırdı.
Aferin lan.
Öldürdün mü?
Öldürdün.
Lan bana headshot attım ya la. Ulan çok sevdim bu silah.
Dürbünsüz silah. Oh, kendini ne güzel saklıyorsun.
Dikkat.
Biz piçiz. Tamam. Kardeş oldu. Ben de onlara surprise motherfucker saldırısı yapacağım.
La.
O kadar mı attın ata ata? Elinde ekmek mi yemedin? Gücün mü yok ya?
Koşuyor. Koşuyor.
Bunu kulaklıkla oynamam lazım.
Benim içinde geziyor. Şimdi sağ tarafı kırıp yer smoke atıyor şu an. Attı. Smoke attı.
Ben attım onu, yok. Belki dikkatleri dağılır korkarlar diye.
Solumda adam var. Koşuyor içeride.
Gördüm pencerede. Ama nasıl vuracağım bilmiyorum.
Tam da sağında vardı galiba. Camda olabilir o adam. Gösterme kendini.
Camda var da.
Hiç göstermek. Hiç bakma bile oraya. Şimdi burada olduğumu bilmiyor çünkü.
You will be detected if you remain in this area. You have been spotted by hostiles. Fall back.
Hayda arkalıyım dedim de öyle olmuyormuş benim düşündüğüm gibi. Çıkamıyormuşuz evden. Ay bok gibi. Tam dürbünsüz hiçbir silahla oynamayacağım bu oyunu ya. Tamam.
Tamam, ben aldım birini.
Thatcher.
Bir adamı aldım.
Abi yok.
Protect the biohazard container. Stop the
Ne
Yine adamı
hostiles
yapıyorsun lan?
göremedim.
Ne yapıyorsun?
biohazard container.
Aha kim delirdi?
Op 4, last
Helal lan.
Akıllı ol, akıllı.
operator standing. Op 4 eliminated.
Vay 4 kill.
Oo, boşluk.
İnanılmaz.
Ya akıllı olacaksın.
Keman Kesadige. Hoş geldin sen de. Boşluğun 4 kill senin için gelsin dostum.
Merhaba.
Hadi bir kazanalım guys. Alıyorum benim şeyi, glazı. 2 kill net bende. Hadi. 1330 seyircinin aşkına. Bari bir maç kazan. Tam seyirciyi geçtim.
Tamam.
Kendimiz için yapalım.
6 kişi de benim için burada.
İnanıyor muyuz?
Find the biohazard container location.
Bak 6 kişi de benim için burada. 336, 6'yı söylemedi. 6 kişi de benim adım.
Ha ben de yuvarlama huyu var ya ondan. Saçma sapan yuvarlıyorum. O ticaretten kalma bir şey. Aa Cem, Allah belanı versin senin. Bozdular.
Ne oldu? Şey varsa sinyal bozucu.
E ne oldu sıçı? Çık çık, kullanmak
Ya
Biohazard container has been
istemiyorum.
fuck you.
located.
Ya ekran kartım bozacak bu efekt ya. Çık lan.
Çıkamıyorsun. Çıkamıyorsun.
Yayın kasmıyor arkadaşlar.
10 seconds before insertion.
Bir şey yok. Jammer attığı için böyle.
5 seconds to go.
Ay çok sinir bozucu ya. Ben de geldim yanınıza öldüm.
Geçmiyor şerefsiz ya. Sıçayım böyle işe.
Proceed to biohazard container location.
Birileri geliyordu hissediyor idim. The Last Dalton. Herkese The Last Dalton'dan çay. Yavrum Abbas.
Hoş geldin The Last Alt. Şşş.
Helal olsun. RedCat vurdu. Gol oldu. Kendisini kusuyorum.
Dur bunlara bir surprise motherfucker saldırısı. Mesela şu duvarı kırabilir miyim? O ne lan? Yukarı nereden çık? Aha.
Tuzak var mı burada ya? Yok mu? Anlamadım. Tuzak kırdım mı ben ya? Heh, şimdi kırdım tuzağı.
Boşluk çekil, çekil.
Oh my god, içeride adam. Oo, RedCat vurdu. İçeride adam. Aa, sıkıyor, bir yerden sıkıyor. Nerede? Yukarıda, çatıda, ikinci katta.
Nasıl yani? Ha.
Var.
Hostile
Altta da var.
1 on 4 remains.
Hemen yakınınızda köşeye pusmuş bir adam var.
Tamam, bir dakika sakin. 3'e 1'iz. İçeride mi? Bombanın da orada mı Gülşah?
En son oradaydı. Ama çatıdaki ölmüş.
Ya yavrum Abbas, Burak.
Belki öldürmüş olabilirsiniz.
Burak hoş geldin.
Aa, ölmedim. Öldüm pardon. Nerede öldüm bilmiyorum. Yukarı nereden vurdu beni? Onu da anlamadım. Yukarıda, tepede, tepede. İkinci katta. İkinci katta. Alt katta değil. Ya of.
Beni görüyor lavuk da ne yapacağım?
İkinci katta. İkinci kattaydı adam. İkinci kattaydı yukarıda. Yukarıda. Öldü işte bu ya.
Helal be Hüsnü.
İşte
Bravo Hüsnü.
4 eliminated.
bu. Hüsnü Çoban.
Bravo çoban.
Successful.
Bu sefer yapıyoruz guys. İnanın. El ele tutuşun.
Hadi hadi. Sinerji, sinerji. Çayları tokuşturun. Vallahi geliyor. Tuzak manyağı yapayım bunları. Dur dur dur. Yallah şoför, yallah. Boynu bükükler gibi geziyorsun panda. Yok be, 1-1-1 iyi. Zaten 2 round oldu. Az evvel 4 tane de vurduk ama yetmiyor. Önemli olan kazanmak arkadaşlar. 4 de vursan, 14 de vursan kazanmayınca manası yok bunun.
Barricade the room. Protect the biohazard container.
Barricade up. Mesela buradan gelene sürprizim var.
Bozuldu o değil mi? Kaldı burada salak. <laughs>
Down to 10 seconds. 5 seconds to insertion.
Da Allah belanı versin.
Op 4 has found the biohazard container. They will attempt to locate it during the assault.
Başka nereye oturtabilirim tuzak ya?
Kalkan aldınız mı çelik yelek falan?
Evet aldım ben.
Geliyorum ben almaya şimdi. Gelemiyorum. Tıkandım her yer.
Hah.
Dışarıda kaldım bayağı bildiğin ya.
Biliyorum biliyorum. Kamera vurdu.
Yavrum Abbas, Çaka Bey, Allah Allah, aboneler geliyor ardarda.
Aa burada ya ikinci katta Panda dikkat et. O katta var bir tane.
Tamam.
Balkon kırık camdan.
Çaka Bey, sıkı dur Çaka Bey. Chat çaylarla doldu. Çaka Bey. Güzel. Çok iyi. Düşman. Ha, kaçamazsın.
Helal olsun. Vur ölmedi ölmedi. Hah sık sık kafasına sık.
Kaçamazsın koçum. Yok öyle bir dünya. İsmail görüyor musun? Bak ben dedim vururum kardeş. Kimse tuzaklarıma oturmadım ya. Yanlış yerlere kurdum bu evde. Aha.
Dikkat senin katta mı kırdı?
Aynen. Sesleri ben alamıyorum tabii net hoparlörden ama.
<laughs> Adamı gösterdim size ama kamerayı vurdu.
Aa herif bambaşka bir yerden vurdu lan beni. Oo, oha, çok iyi lan. Buna adam evin dışında çaprazdan aldı beni. Haberiniz olsun bir üst katta.
Alt katta bak yerini gösteriyorum. Salonda Tunan öldü ya. Ah be.
Kamerayı indirdi.
Tam göster. Evet. Tuna'nın olduğu yerde de adam vardı.
Emre ve Gülşah 2-2 mi? Yo. Ha Hüsnü de var, güzel. Olur o iş.
3'e 2'yiz.
Vallahi onlar gelecek. Yatın yatın. Yatın yiğitlerim.
Bir dakika dayanın şöyle.
Eraycan'a buradan selamlar İsmail'in biradere. Eraycan izliyorsan kardeşim.
1 Op 4 remaining.
Helal. Allah'ım tamam heyecan şey yapmayın.
Son adam.
Çok çok da şey yapmayın da. Çıps.
Çıkır çık. Aha! İşte Gülşah!
İşte bu ya.
Easy.
İşte Gülşah! İşte RedCat! Boşluk, RedCat, Hüsnü Çoban, Emre seyircilerimizden Çobanlı Emre.
İşte hanımı.
İşte galibiyet, dünya varmış yemin ediyorum. Hakede hakede. Sekür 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 aldık galibiyeti.
Oh, helal olsun be. Al, altın aldı.
Hemen yendik ya, GG yazalım.
Yaz. 3655 puan yapmış, helal olsun kız.
Özel karakterimiz yok ama işte bir eğimimiz var bizim.
Yeter. Ah.
Vuruyoruz diyor kardeş.
Ah, vuruyoruz dedi ya. Helal helal helal.
Gibi mangal gibi yüreğimiz var be
Sen.
<laughs>
boşluk.
Mangal vay be. Delikanlı kızsın ha, helal olsun.
Arıza yemin ediyorum ya. <laughs> Çık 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 confirm. Tamam, menüye döndüm, menüye döndüm. Biraz mola olsun. Hem de arkadaş.